Merhaba arkadaşlar, iyi akşamlar, iyi hafta sonları diliyorum. Gene bir Borsa İstanbul, BIST otuz ve BIST yüz teknik analiziyle birlikteyiz. Tabii analize başlamadan önce her zaman yaptığımız gibi yabancılar bir önceki hafta ne yapmışlar ona bakıyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yabancılar hisse senetlerinde doksan altı milyon dolarlık alım yapmışlar. D I B S'te ise devlet iç borçlanma senetlerinde bir milyar beş yüz seksen iki nokta dokuz milyon dolarlık alım yapmışlar. Ve son beş haftaya baktığımızda yabancıların arkadaşlar üç haftadır, son beş haftada üç hafta satışta oldukları, iki hafta sadece alım yaptıkları görülüyor borsada. Devlet iç borçlanma senetlerine bakınca da şurada gördüğünüz gibi iki hafta satışları var. Onun dışında üç hafta alım yaptılar. Tabii ki yabancılar yılbaşından beri genel olarak satış eğilimindeler. Fakat not artırmaları sürdükçe arkadaşlar yabancılar da yavaş yavaş gelmeye başlayacak. Yabancılar deyince tek bir standart kitle gözünüzün önüne gelmesin arkadaşlar. Onlar da farklı seviyede risk alan kitle. Bir kısmı işte risk almayı seviyor. Geçtiğimiz hafta doksan altı nokta bir milyon dolarlık alım yapan kitle risk almayı seven kitle. Risk almayı sevmeyen kitleler önümüzdeki aylarda, haftalarda yavaş yavaş gelmeye başlayacaktır diye bekliyoruz. Niye? E çünkü Amerika faiz indirmeye başladı. Oradan çıkan para nereye gidecek? Çok büyük ihtimalle bir kısmı da gelişmekte olan ülkelerden birisi olarak Türkiye'ye gelecek. Ama bizim ekonomi yönetiminde arkadaşlar ideal politikalardan ayrılmamamız. Çünkü ekonominin kuralları bir, iki kere iki dört eder. Bunu herkes biliyor. Tüm dünya faiz artırırken biz faizi düşürmeye kalkarsak tabii o zaman yabancı da gelmez. Biz de dolar bulamayız. Dolar bulamayınca dolar alır başını gider. Enflasyon canavarı gene dirilir. Şu anda evet şu anda enflasyon canavarı yavaş yavaş kontrol altına gelmek üzere ama tasarruf, tasarruf, tasarruf. Kamunun tasarruf yapması lazım. BIST otuz grafiğimize bakalım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şurada en düşük yaptık ve geçen hafta, önceki hafta, son iki haftadır şöyle yukarı doğru hareketlendik. Geçen haftaki analizde demiştim iki yüz günlük E M A ve şu düşen önemli seviyeler, eğer buraları geçebilirsek o zaman da şu bölgedeki Gap doldurulması lazım. Yani üç yüz yirmi direncinin kırılması lazım. Ve ne oldu? Bu hafta çarşamba gününden başlayarak arkadaşlar şu düşeni kıramadık. Daha yukarıda bir tepe yapamadık ve kafamızı aşağı doğru çevirdik. Peki şimdi nereye doğru gidiyoruz? Arkadaşlar büyük ihtimalle eğer buradaki düşüş trendi sona eriyor ise yeni en düşük yapmadan şuralarda bir başarısız dip yaparak en fazla iki yüz doksan D S, buralarda bir başarısız dip yaparak bu dipten daha yukarıda olacak. Yukarıya doğru döneriz ve üç yüz onun üstüne çıktığımız zaman hem düşeni hem iki yüz günlük E M A'yı halletmiş oluruz. Artık düşüş trendinin sonu geldi mi sorusu gündeme gelmeye başlar. Çünkü şu anda hala bakın başarısız dip yok. Tepeler sürekli olarak daha aşağıda oluşuyor. Dipler de sürekli olarak daha aşağıda oluşuyor. Net bir düşüş trendi. Önemli olan buradaki dönüş, dönüş yeri. Dönüş yeri iki yüz doksan dörtten olursa şu destek bir kere daha güçlenir. Tabii ki çok daha güzel olur. iki yüz doksan dört D S pazartesi günü, salı günü buraya gelip buradan yukarıya doğru dönersek süper olur. Peki göstergeler ne diyor? Bir göstergelere bakalım. Arkadaşlar R S I'lar günlük grafikte döviz sepeti bazında bakın kendi düşenlerini kırdılar. Her iki R S I'de hem on dört hem yirmi sekiz günlük. Olumlu konumdalar. Değerleri fena değil. Bakın ellinin üzerine çıktı on dört günlük, yirmi sekiz günlük de oraya yaklaştı. Fakat son içinde bulunduğumuz düzeltme aşağı doğru son üç günlük hareket nedeniyle kafayı aşağı doğru çevirdiler. Bunu çok önemsemiyorum ama dediğim gibi eğer yeni bir en düşük gelirse o zaman şu direnç kırmaları iptal olur arkadaşlar ve dirençleri yeniden çizmemiz gerekir ve o zaman da dirençleri bu şekilde çizmek durumunda kalırız. Burada şu anda görüntü olumlu. Neden? Bakın R S I'ların dipleri daha yukarıda oluşuyor ve tepeleri de daha yukarıda oluşuyor. Şu hareket düzeltme gayet normal. Stokastik slow son üç günlük satışlar. Stokastik slow'da da bakın aşırı alım bölgesine tam girmek üzereyken kafayı aşağı doğru çevirdi. Trigger'in altına indi, gevşiyor. Bu gayet normal arkadaşlar. Şuradaki gibi yapabilir. Bakın.
elli beş seviyelerine doğru gelip oradan kafayı yukarı doğru çevirebilir. Zaten bizim gevşememiz eğer başarısız dip yapıp yukarı doğru döneceksek en fazla iki gün. Ve arkadaşlar M A C D'ye bakalım. Tabii ki son üç günlük satış M A C D'de de bakın triggerinin üzerinde sıfırın altında yaşanan yükselişi yataya çevirdi. Tabii ki burada önümüzdeki iki gün pazartesi salı günü satışın devam etmesi M A C D'nin triggerini şuradaki gibi test etmesine neden olacak. Ve ondan sonra eğer yukarı doğru dönersek bu M A C D de sıfırın üzerine çıkarsa evet o zaman yukarı doğru hareket güçleniyor, göstergeler olgunlaşıyor demektir. Momentumlara bakalım. dört momentumda yönünü yukarı doğru çevirmişti. Görüyorsunuz arkadaşlar. üç momentum kafayı aşağı doğru çevirdi. Birisi en kısa vade hala yönü yukarı ve dikkat edin arkadaşlar. Bu dört momentumdan iki tanesi yüz referansının üzerinde. Dolayısıyla burada dengeli bir görüntü var. Ve Ichimoku hala bulut kırmızı. Gördüğünüz gibi kalın, oldukça kalın. Bu güçlü bir direnç demektir. Dolayısıyla bu güçlü direnci kırmak için bu direncin zayıflaması lazım. Direncin zayıflaması için de arkadaşlar bakın şu bölgede bir süre yatay kalmamız lazım. Burada bir başarısız dip, iki başarısız dip yaptığımızda o bulutun iyice küçülmeye başladığını, incelmeye başladığını, zayıf direnç haline geldiğini göreceğiz ki o zaman da kırılması kolay olacaktır. Peki beklentiniz ne? Evet arkadaşlar, beklenti, beklenti demeyelim, teknik analiz ne diyor diyelim. Teknik analiz diyor ki eğer şu dibin altına inmeden, yani iki yüz seksen beş D S'nin altına inmeden iki yüz doksan, hatta tercihan iki yüz doksan dörtten yukarı doğru dönersek ve yeni en yüksek yaparsak arkadaşlar burada artık düşüş trendinin sonlanmakta olduğunu düşünebiliriz. Ama yeni en düşük gelirse iki yüz seksen beş D S'nin altına sarkarsak o zaman şu hareketi sadece bir düzeltmedir diyeceğiz ve düşüş trendi devam ediyor diyeceğiz. Bu hareketle şu hareketin hiçbir farkı olmayacak. Dolayısıyla gözümüz önümüzdeki hafta iki yüz seksen beş D S seviyesindeki şu dirençte. Bunun altına sarkmadan yukarı doğru dönerse BIST otuz endeksi güçleniyor demektir.
BIST yüze bakalım. Gene günlük döviz sepeti bazlı grafikteyiz arkadaşlar. Burada da geçen hafta ve önceki hafta bakın tepeler daha aşağıda, dipler daha aşağıda. Dolayısıyla düşüş trendi sürüyor. Son hareket iyicene yaklaşıp bakalım arkadaşlar. Bakın buradaki son harekette bir önceki tepenin üstüne çıkmadık ve şu düşende takıldık. Bu düşeni geçemedik. iki yüz günlük E M A'yı geçemedik. Ve şu bölgede oluşmuş olan ikili tepe. Bakın ikili tepenin boyun çizgisi ve bu mesafe kadar formasyon hedefi, bu formasyon hedefine varıldı. Düşüş bitti mi? Formasyon hedefine varılması bu bir dönüş formasyonudur ikili tepe arkadaşlar. Düşüşün bittiği anlamına gelmez. Düşüşün bitip bitmediğini önümüzdeki günlerde göreceğiz. Nasıl göreceğiz? Aynı BIST otuzda olduğu gibi arkadaşlar. Burada da bakın en düşük seviye iki yüz elli dokuz otuz altı. Dolayısıyla şurası iki yüz elli dokuz otuz altı. Eğer bu aşağı doğru hareketle yeni bir en düşük gelirse buradaki şu hareketler sadece birer düzeltme olarak kalır. Ama iki yüz altmışın üzerinde bir başarısız dip yapıp yukarıya doğru dönersek BIST otuzda olduğu gibi, evet o zaman endeks, BIST yüz endeksi hakkında olumlu şeyler düşünmeye başlayabiliriz. Tabii ki öncelikle şu düşen geçilecek. Arkasından bakın arkadaşlar şu bölgede iki yüz günlük E M A kırılacak. Ondan sonra da iki yüz seksen sekiz üç yüz D S aralığındaki şu gap doldurulacak ki yukarı doğru hareket diyebilelim. Tabii ki temkinli olacağız arkadaşlar. Buradan dönerken alım yapıldıysa hemen buranın altına stop koyacağız. Niye? Çünkü buradan dönüyor gibi yapıp hafif yukarı gidip ondan sonra paldır küldür aşağı gelebilir. Yeni en düşükler görebiliriz. Peki göstergelere bir bakalım. Bakın R S I'lar arkadaşlar sanki bir ikili tepe yapmış gibi hem on dört günlük hem yirmi sekiz günlük kendi düşenlerinin üzerine çıktılar. Şu anda yirmi sekiz günlük düşenin altında on dört günlük düşene yukarıdan değmiş durumda. Yalnız R S I'lar güçleniyor. Neden bakın? Tepeleri daha yukarıda oluşuyor. Artık R S I'ların dipleri de daha yukarıda oluşuyor. Bu güçlenme demektir.
Burada önümüzdeki hafta bir iki gün boyunca şöyle bir gevşemenin gelip kırk seviyesinden R S I'ler yukarı doğru dönerse, biliyorsunuz kırk elli seviyesi destek olarak çalıştığı zaman trend yükseliş trendidir. Eğer elli altmış seviyeleri direnç olarak çalışırsa bu sefer trend düşüş trendidir. Evet, R S I'ler böyle zayıf olduğunu söyleyemeyiz. Güçleniyorlar. Tepeler daha yukarıda, dipler daha yukarıda. Son üç günlük satış nedeniyle kafayı aşağı doğru eğmiş durumdalar. Ve stokastik slow benzeri durumda BIST otuz gibi aşırı alım bölgesine girmek üzereyken son üç gün satış gelince triggerini kesti, kafayı aşağı doğru eğdi. Burada da ellinin altına gitmeden yukarı doğru dönüş olumlu olur. Şu anda zayıflıyor. Ve arkadaşlar M A C D'ye bakalım. M A C D de BIST otuzdan çok farklı değil. Bakın M A C D yataya geçmiş arkadaşlar. Burada da aynı BIST otuzda olduğu gibi şu şekilde bir hareketle triggerine doğru bir gevşeme ve ondan sonra yukarı doğru dönüp sıfırın yukarı doğru geçilmesi burada da işleri, beklentileri olumluya çevirecek. Peki burayı keserse aşağı doğru ne olur? Tabii ki o zaman olumsuz olur arkadaşlar. Momentumlara bakalım. dört momentumdan gördüğünüz gibi arkadaşlar sadece bir tanesi yüz referansının üzerinde ve yönü yukarı. Diğer üçü yüz referansının altında son üç günlük satıştan etkilenmiş. Kafayı aşağı doğru çevirmişler. Ichimoku tabii ki burada da aynı BIST otuzda olduğu gibi bulut kırmızı ve kalın düşüş trendi diyor. Eğer şu aralıkta bakın BIST yüz için konuşuyorum, iki yüz altmış beş iki yüz doksan aralığında bir süre yatay kalırsak bu bulut incelmeye başlar. Ondan sonra da yukarıya doğru şu boşluğu kırdığımız anda gayet güzel bir yükseliş trendi başlatabiliriz. Başarısız dip şu anda endeksin önümüzdeki hafta yapabileceği en güzel hareket olacak. Yani başarısız dip düşüşte oluşan son dipin üstünde bir dip yapılmasına biz teknik analizde başarısız dip diyoruz ve düşüş trendinin sonuna gelindiğinin ilk işaretidir bu başarısız dip. Başarısız dip olmaz, yeni en düşük gelirse yapacak bir şey yok. Düşüş trendi devam ediyor demektir arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kanalımızı destekleyebilirsiniz. Kanalımızı desteklerseniz bu yayınlar artarak devam eder. Kanalımızı desteklemek için yapacağınız şey videoların altına yorum yazmak, beğenmek, kanala abone olmak, hatta katıl üyesi olmak. Bunlar kanalımızı desteklemek için yapabileceğiniz hareketler. Videolarımızı çevrenizdeki borsa ile ilgilenen arkadaşlarınızla paylaşırsanız o da bizi mutlu eder. Yarın arkadaşlar ons altın ve ons gümüş analizinde buluşmak üzere, biliyorsunuz öğleye doğru yayınlıyorum.
Pazar akşamı da genele açık yayınımız var. Saat dokuzda YouTube kanalında, eğer arzu ederseniz Mehmet Ertuğrul Köker diye YouTube'da aradığınız zaman pat diye kanalımı bulursunuz. Bildirimleri açarsanız her video yayınlandığında, canlı yayın veya video yayınlandığında size bildirim gelir, gelecektir. Arkadaşlar önce sağlık diyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın, iyi hafta sonları.